Geleceğiz. Ne garip geliyor değil mi? Sanki biz hiç gelmeyeceğiz. Hmm, öyle zannederiz. Zengini de var, şimdi burada fakiri de var. Bu dünyada çok lüks yaşayanı da var, fakir yaşayanı da var. Bak herkes burada. Değil mi? Biz niye böyleyiz ya insanoğlu? Hiç ölmeyecek gibi yaşıyoruz. İşte kanıt burada bak. Bak hepsi yatıyor nur içinde maşallah. Değil mi? Abi biz niye o zaman ölmeyecek gibi bu dünya için durmadan yırtınıyoruz? Allah için bir şeyler yapmıyoruz ya da kendi adıma söyleyeyim yapamıyoruz ya. Yapamıyoruz ya. Allah'ın huzuruna gelip de hüngür hüngür Allah'ım bizi, beni affet günahlarımdan dolayı diyemiyorum ya. Diyemiyoruz ya. Abi ölüm gerçek işte burada bak. Bak.